Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için harika bir kadayıf tatlısı tarifimle geldim. Daha önce denemediyseniz bu tarif tam da size göre. Çıtır çıtır sunumuyla harika bir tatlı oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi tarifime geçelim. Taze almış olduğum yarım kilo kadayıfımı derin bir kap içerisine boşaltıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağımı eritip üzerine döküyorum. Yağım her tarafına gelecek şekilde kadayıflarımı tel tel ayırıyorum. Pişireceğim fırın tepsimin içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı pekmezimi tabanına güzelce sürüyorum. Tepsimin altını güzelce yağladıktan sonra kadayıfımın yarısını tepsimin altına olacak şekilde ayırıyorum. Kadayıfımı tepsimin alt tarafına gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Kadayıfımı yaydıktan sonra üzerine bir bardak yardımıyla bastırıyorum. Üzerine iri kıyılmış 2,5 su bardağı cevizimi ekliyorum. Tercih size kalmış. İstediğiniz miktarda ceviz ekleyebilirsiniz.
Cevizimin üzerine yarım su bardağı olacak şekilde boz Antep fıstığı ekledim. Böylece daha lezzetli oldu. Eğer siz Antep fıstığı kullanmak istemiyorsanız bol cevizli de yapabilirsiniz. Ben bugün değişik olsun diye ikisini de kullandım. Böylelikle daha da lezzetli olmuş oldu. Cevizlerimi ve fıstığımı ekledikten sonra diğer kalan kadayıfımı da tatlımın üzerine ekliyorum. Cevizimin üzerini kapatacak şekilde kadayıfımı düzeltiyorum. Tekrardan bir bardak yardımıyla kadayıfımın üzerine bastırıyorum. Kadayıfımı hazırlıyorum. 200 derecelik fırınımda üzeri kızarana kadar pişiriyorum. O sırada ben de şerbetimi yapıyorum. İkisini de sıcak olarak dökeceğiz. Öncelikle tenceremin içerisine 3,5 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı da suyumu ekleyip bir dilim de limonumu ekledikten sonra şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetimi ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra 20 dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Tatlımın üzeri çok güzel kızardı. Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz. Üzerine başka bir tepsi kapatarak tatlımızı ters çeviriyoruz.
Çevirmiş olduğum tatlımı tekrardan fırın tepsime yavaş olacak şekilde alıyorum. Şimdi tekrardan üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Şerbetim hazır. 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Tatlımın üzeri tekrardan kızardı. 10 dakika soğuttuktan sonra hemen 10 dakika soğutmuş olduğum şerbetimi döküyorum. Mutlaka ikisi de 10'ar dakika beklemiş olacak piştikten sonra. Şerbetimi her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Şerbetimi döktükten sonra tatlımı 2-3 saat dinlendiriyorum. Tatlım dinlendi. Şimdi kare dilimler olacak şekilde dilimliyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.